Lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay. Katran Karası, yine bir gece yarısı düştün aklıma. Ulan Allah'ın belası, dinle sözleri. Yok asla perde arkası, kurşun değil bu, bir kalp yarası. Geçmiyor burada senden uzakta günlerim, gündüzüm gecem. Sen oldun bütün düşlerim, düşüşlerdeyim. Sensiz virane haldeyim, gel gör bu enkaz senin eserin. Yaşayamadım o en güzel yıllarımı, ziyan ettim hep. Uğruna şu hayatımı, gençliğim bitti. Tek güzel anım olmadı, simsiyahtı hep. Senden sonrası yandı yüreğim. Seninle hayallerinle hep acı verdin. Bir gün olsun güldürmedin, bak derdindeyim. Seni arar bu gözlerim, aynı yerdeyim. Nerede ellerin? Söyle nerede o kurduğumuz güzel düşler? Yalan oldu hep. Verilen sözler, ümitler sahteymiş oysa. Edilen bütün yeminler, kime bakıyor şimdi o gözler? Her şeyden geçtim, bir sendin vazgeçilmeyen, geri gelmeyen. Düştün artık gözlerimden, dilerim sende. Anlarsın bir gün halimden, mutlu ol şimdi o sevdiğinden. Haydi söyle seni nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle, haydi söyle. Lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle.